Kınayı getir anne. Alo, e, merhabalar. Ben cumartesi gecesi için dört kişilik yer ayırtmak istiyorum. Kız kıza olacağız. Yalnız sizden ricam sahneye yakın olursa çok sevinirim. Suna teyzemler, Osman amcamlar, Vahit dayılar, Sedat abi, Sedat abi. Ya anne tesisatçımızın kınanda ne işi var?
Gelsin yavrum, bizim evde çok emeği var onun.
Gittim saçlarımı karamel rengi yaptırdım.
Şimdi bekarlığa veda gecesi için dört tane mekan baktım.
Ha.
Bunlardan ikisini seçip hafta sonu geceleri akıyoruz.
Allah. Göster göster.
Efendim Özlem. İyiyim, oturuyorum evde ya. Ha dayım ayarlamış Bodrum'u. O Bodrum değil kızım, apartmanın Bodrumu. Ay kızlar ne güzel şeyler var burada.
Bakayım. Aa. Bir dursana bakacağım. Ay. Bunun boyu iyi mi?
Aa, her tarafı açık bunun, olmaz bu.
Kırmızı giy, kırmızı.
Beğendiniz mi?
Beğendik beğendik. Çok güzel.
Oh çok şükür ya Rabbim. Kızlar.
Cumartesi gecesine Hey Douglas için dört tane bilet aldım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bu gülüyor, ağlamamış. Kapat. Hadi kapatalım, devam. Devam et.
Öncelikle ne?
Kim? Ha?
Öncelikle bu güzel günümde beni yalnız bırakmayan canım dostlarıma, sonrasında da son bekar günüme içiyorum. İyi ki varsınız.
Sen de. Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ay bitti.
Bitti. Yiyecekler bitti. Hemen getir şey yap.
Al şunları.
Bunları dolduruyorum. Peçeteyi bunu unutma, tamam mı?
Ha tamam, sen şunları.
Pipeti mipeti bir şeyler de getir.
Tamam tamam tamam. Hadi. D J ne berbattı öyle ya.
Ay ben çok kötüyüm.
Oğlum hesap ne biçim geldi ya?
Lan benim üstüme kim kustu ya? Ay.
Kusma.
Ay.
Biri mi eksik? Sen de başta bir ağladın bir ağladın, sonunda iyi coştun ha, iyi döktürdün.
Ha. Ay abartmadım değil mi? Ayıp olmadı.
Kız abartacaksın tabii. Şşt! Alo, bir Ankara havası bir şey yok mu ya? Oradan açsanıza hadi. Hadi kalkın kalkın.
Atakuleden at beni gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni, in aşağı tut beni.